Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün abimle Kitty çekiyoruz. Roblox Kitty. Play'a basalım abi. Ben değilim. Şimdi kim oldu kedimiz göremedim. Şu revriyemizi alalım. Kedi melek kedi ama kötü melek. Onun adı kötü melek. Arkadaşlar ona sakın güvenmeyin. Anam gelmiş gelmiş gelmiş. Biri bekliyor. Bizi bekliyor herhalde. Bir şey zarar veriyor mu? Veriyor. Bunu anladım. Da ben bunu anlamadım. Kaçmayı. Ha ben düştüm hapishaneden. Ağabey beni kurtarır mısın? Sandırma. Sen iyiyim mi? Gittim. Aradan geçer. Sen geçtin ama. Hadi gel üstüme zıpla. Aa böyle yapılıyormuş. Az önce yapılmıştı. Azıcık gidebiliyoruz. Gidemiyoruz. Help me. Help me. Help me. Selamun aleyküm arkadaşım. Gözlerim içine bak. Gözlerim içine. Ne var lan? Bende de bu ayı kapanı mı? Arkadaş ben senden daha ustayım ama. Arkadaşım sen usta mısın? Bence değilsin. Kedin farene baktı mı? Bu arkadaş azıcık usta. Ne yapayım elinde peynirle? Ana peynir ver. Peynir ver peynir. Elinde peynir var ya. Bu peyniri bana versene. Yiyeceğim. Gel gel. Yiyelim pancar gibi. Kaçtım. Ha taktik. Adamın aklını alırım. Alıyorum. Allahu Ekber.
Levyemi alalım. Heh, aldım. Abo, kaçın. Anam ben de yere düştüm. Selamun aleyküm. Benim elimde kurtarmış şey yok. Bir şey yapmadım ben. Bir masumum. Ben hiçbir şey yapmadım. İnşallah birisi açmıştır. Açmamış. Ne ara koydu lan bu kapanı oraya? Ya abimi hiç göremiyorum ya. Tamam, orada kapan var, yandık. Yandık. Abicim sende benzin yoksa tamam, benzin alt katta. Alt katı açan biri var mı? Açma. Selam. Var mıydı lan? Bizim adımızı girebilirsiniz.
Kedi orada mı?
Ne?
Kedi orada mı?
Benim peşimde. Boş ver kediye.
Ben kaçtı mı?
Üst kata gidiyor. Onu diyeyim. Şimdi bana geliyor. Kaçın. Oğlum bende bir şey yok. Hiç sıfır. Bu var ama.
Uyudu.
Sağ ol abi. Tarif ettiğin için. Alt katı açtım, gelin. Tatlıyı da kıralım şöyle.
Yeşil anahtarla olan yer açıldı. Benzin doldurun.
Hop. Aa. Tamam, o zaman levyeyle açılacak yerimiz bitti. Ya da benim üstüme kalsın. Kim kafeste yok? Anam. Anam kaç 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 kaç. Benzini doldurmaya gidiyor. Ben benzini doldurdum.
Burayı da doldurun.
Okey, bekle. Orayı aç, orayı aç. Geliyorum bu. Ana! Ana yandık. Yandık. Abi aç. Ananı.
Koydum buraya.
Açma. Kapan koy. Doldur.
Doldurdum. Kart koyma şeyi kaldı sadece. Kaç. Ya kafama geçirdi sopayı, ne yapayım?
Kaç.
Anam. Lan. Kaçalım. Sizi ben kurtarırım, merak etmeyin. Ben sizi kurtarmadan...
Açıldı.
Hayır, ben sizi kurtarmadan gitmeyeceğim. Hadi gelin. Boş ver.
Çıkış açıldı, kaç.
Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Kapat. Ah tamam, uyudu. Kaçalım da kaçalım. Adamın aklını aklını alalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadar, videomuz sonlandı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.